Darbeyi yapmış olan komitenin mensuplarından birinin daha sonraki, çok daha sonraki yıllarda yayınlanmış olan anılarında bizzat darbecilerden birinin itirafı bu yönüyle çok önemli, çok değerli. Diyor ki, Menderes'in idam kararı açıklandıktan sonra 15 Eylül 1961. İstanbul Saraçhane Meydanı'nda yeni yapılmış o zaman İstanbul Belediyesi binası önünde diyor mesela noktada vererek. 500 kişi diyor toplanıp bu kararla ilgili bir protesto gösterisi, mitingi yapsalardı diyor vazgeçecektik. Yani halkın tepkisinden bu olayın bir iç savaşa, bir isyana, bir kardeş kavgasına gidebileceğinden korkup diyor vazgeçecektik. Ama diyor hiç kimsenin gıkını bile çıkartmadığını görünce anladık ki hiçbir tehlike yok. Çatır çatır asarız. 17 Eylül 2 gün sonra öğleden sonra saat 1.30-2 civarında da götürüp çatır çatır asıyorlar.